Peki sevgili Talha, günaydın.
Günaydın, merhabalar.
Şimdi Mesut o şarkıyı durdursun da Mesut'la bir türlü anlaşamıyoruz. Bir gün <laughs> benden kavga edecek burada. Ben mesajlara bakarak soruları sormak istiyorum. Sana o çeviriyor. Evet. Talha, şimdi dinleyicilerimizden de gelen sorular var. Dün akşam sen yoktun. Biz Facebook'ta biliyorsun her gece yayın yaparken sohbet ediyoruz. Yayın değil zaten. O sohbet sırasında Mustafa Çömlek abimiz aşı olmuş. Kazım dedi, işte ben dedi nasıl yapacağım? Türkiye'ye gidebileceğim mi rahat bir şekilde? Orada karantina var mı ya da buraya geldiğimde karantina olacak mı? Çünkü biz yurt dışında yaşayan insanlar olarak. Bir dinleyicimiz de yazmış, sonu 768'de. Şimdi yeni gelen mesaj. Kazım Bey diye yazmış. 3 hafta kapalı fakat buradan Türkiye'ye giden Türk vatandaşları veya Alman vatandaşı olanlar için kapalı mı, orada dışarıya çıkabileceğiz mi diye yazmış. Adını görmüyoruz ama 768'de bitiyor onda numarası. Ne düşünüyorsun? Ne yapmalıyız ya? Karıştı ortam yine.
<chuckles> Evet, aslında izin öncesi bu soruların akla gelmesi son derece doğal. Çünkü her gün gündem değişiyor, her gün bir açıklama yapılıyor. Ben bugüne göre anlatacağım ama yarın bu değişebilir.
Tabii, tabii.
Özellikle Temmuz'a doğru ya da izin sezonunda çok farklı kurallar gelebilir. Ama ben hem bugünü söyleyeyim hem tahminimi söyleyeyim.
Evet.
Öncelikle Türkiye'de bir karantina yok. Türkiye'ye gidenler karantinaya girmiyorlar. Hatta yabancıların, yani Türkiye'de ikameti olmayan kısa süreli kalacak olan turistlere yönelik sokağa çıkma yasağı dahi uygulanmayacak.
Bir dakika. Bir dakika. O biz mi oluyoruz?
Evet, yani yurt dışındakiler oluyor.
Heh, tamam.
Şimdi yabancılar olarak söyleniyor ama normalde Türkiye'de ikameti olmayan Türk vatandaşları için de bu kapsamalı. Yani bu yasak uygulanmamalı.
Evet.
Ama şimdi bize de soranlar oluyor. Bazı müvekkillerimiz Türkiye'de kimisi polis kontrollerinden geçerken ceza yememiş, kimisi ceza yemiş. Türk vatandaşı olduğu için.
Evet.
Yabancı vatandaşların böyle bir sorunu yok.
Evet.
Ama Türk vatandaşlarına bazen ceza yazıyorlar.
Evet.
İkameti yurt dışında olduğu halde bunlar doğru değil.
Hı.
Hatta mahkemeden bu cezaların iptal edilebilmesi de mümkün. Ama maalesef bazı polisler bilmediklerinden dolayı ceza yazıyor. Bazı da otomatik bilgi anlaşmasından dolayı adresini Türkiye gösterenler var. Onlar Türkiye'de ikamet ediyor gözüküyor.
Ah, ha. Tabii.
Yurt dışında yaşadığı halde tabii onlar bu yasaklara tabi. Onlar bu kurallara tabi.
Ya.
Onlar yurt dışında oturumum var ama işte bu ikametim burada gözüküyor. Bunu böyle göstermelik yaptım diyemezler. Orada polis baktığı anda TC'den onun Mernis sisteminde AKS kaydının Türkiye olduğunu görünce tabii ki cezayı keser kendilerine.
Evet, çünkü suç işliyor zaten. Evet. Hı. Peki, şimdi onun dışında bu kurallar demin dediğin gibi anında değişebilir. Bugünden yarına değişebilir. Fakat insanlar gitti orada ceza yediler. Bu insanlar mahkemeye verdiğinde bir ücret olacak. Bunlar da var. Ne olacak?
Şimdi şöyle böyle <clears throat> geçen hatta biz sosyal medya hesaplarımızdan dilekçe örnekleri paylaşmıştık. Yine arabada maskeli olma, mesela arabada maske takmadığı gerekçesiyle ceza yiyen birinin cezasının iptal edildiğine yönelik hem dilekçe örneği hem de emsal mahkeme kararı örneği paylaştık.
He. Ha.
Böyle küçük davalarda, böyle küçük itirazlarda bazı dilekçe örnekleri bulup kendileri de dilekçe verip iptal ettirebilirler.
Hmm.
Eğer bu konuda destek almak isteyenler bizim internet sitemizi ya da sosyal medya hesaplarımızı takip ederse ara ara biz böyle itiraz dilekçe örnekleri paylaşıyoruz.
Hmm. Evet.
Ceza yiyen kişi alır mahkemeye o dilekçeyi verir, sonucunu bekler, sonradan iptal edilebilir.
Evet.
Veya hukuk sigortası varsa, Rechtsschutz'u varsa bunu Rechtsschutz'larda o kapsamdaysa eğer karşılar ve o itirazla o cezayı iptal ettirebilir.
Edilebilir. Evet. Evet. Peki var mı eklemek istediğin başka bir şey?
Şimdi şöyle bir de bunun dönüşü var. Hani bu kişiler döndüğünde acaba...
Heh, esas sorun o. Çünkü Mustafa Çömlek abimiz Beşiktaş'ın şampiyonluğunu kutlamak için İstanbul'a gidecek.
Evet.
Döndüğünde karantina olur mu?
<laughs> Şimdi normalde şu anda Almanya'da karantina var.
Heh.
Hatta dönmeden önce Türkiye'de test mecburiyeti de var. Test mecburiyeti yapacak, bir de karantinaya girecek.
Hmm, evet.
Bu arada
Zaten Talha sözünü kesiyorum, özür dilerim.
evet,
Testi uçağa binmek için yapma zorunluluğumuz yok mu zaten?
testi uçağa binmek için mecburiyet var.
Evet.
Ama o konuda tabii bu mecburiyet Almanya'nın koyduğu bir mecburiyet.
Hı.
Türkiye'den gelenler için koyduğu bir mecburiyet. Yani belli ülkelerden gelenler için koyduğu bir mecburiyet.
Evet, riskli ülkeler grubundayız daha o yüzden.
Aynen. Bunun kaldırılması durumu söz konusu. Ama kimler için?
Hı.
İki aşısını yapmış olan kişiler için.
Bitirmiş olması gerek. Evet.
Çünkü iki aşısını yapmış kişilere bir aşı pasaportu verecekler. Bu onların negatif test sahibi olanlarla eşit düzeye getirecek.
Hı.
Eğer bir hastalık semptomu da göstermiyorsa bu kişi herhangi bir negatif test sunmadan, ibraz etmeden doğrudan doğruya uçağa alınacak ve Almanya'ya geldiğinde de karantinaya girmeyecek.
Evet. Hı.
Ama şu anda bu konuda düzenleme yapılıyor. Bazı eyaletlerde yürürlüğe girdi ama genel düzenleme yapılmadığı için mesela Hamburg için şu anda hala aşı olsa bile karantina var diyebiliriz.
Hı.
Ama geçtiğimiz haftalarda da Sağlık Bakanı açıkladı, Alman Sağlık Bakanı açıkladı.
Hı.
Bu konuda düzenleme yapılacak dedi.
Hı.
Şu ana kadar isteseler yaparlardı ama yapamamalarının sebebi genel olarak aşılama hızının yavaş olması. Yani burada bir haksızlık ortaya çıkar.
Evet.
Vatandaşlar aşı olmak istediği halde olamıyorsa ve siz bir de eşitsizlik meydana getirirseniz aşı olana bu imtiyazları veriyoruz, aşı olanlara, olmayanlara vermiyoruz diye bu noktada bir haksızlık ortaya çıkabilir.
Hı. Evet.
Bundan tepki almamak için şu anda bunu biraz yavaşlatıyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi burada ben tahminimi söyleyeyim. Şimdi Almanya'nın elinde 7. ayda son kullanımı bitecek doz aşılar var.
Hı.
Milyonlarca doz aşı var.
Bunların hepsini vuracaklar.
7. aya kadar bunların vurulması lazım. Yoksa bunlar çöp olacak.
Hı. Hı.
Dolayısıyla 7. aya kadar çoğunluk isteyenler diyeyim aşı olmuş olacak ve istemeyenler kalacak.
Hı.
Bu durumda böyle bir uygulama yapıp onları da özendirmeye çalışabilirler.
Evet.
İşte aşı olanlara bir takım imtiyazlar tanıyacaklar.
Hı.
İşte alışverişlere giderken şimdi test isteniyor. Aşı pasaportunu gösterip alışverişini yapabilecek. Veya işte belli yerlere girebilecek. Test zorunda olan belli yerlere, kuaförler, işte berberler.
Hı. Hı. Evet.
Dolayısıyla onlar bir takım imtiyaz sahibi oldukça aşı olmayanlar da bundan özenerek bir şekilde aşı olmaya yönelmiş olacaklar.
Bir de mesela ilginç bir soru daha gelmiş. Dinleyicimiz 379'da bir. Korona geçirenler aşı olmuş gibi muamele yapılacak mı diye soruyor.
Şu an öyle bir düzenleme yok.
Evet.
Onu hani öyle bir açıklama da pek yok.
Gelmedi daha doğrusu.
Yani onları da aşı olması lazım.
Evet.
Çünkü korona geçirmiş olması onun bir daha geçirmeyeceği anlamına gelmiyor.
Doğru söylüyorsun.
Gerçi aşıda da öyle bir durum söz konusu ama bir şekilde ikinci dozu olduktan sonra bu seviye çok yükseliyor.
Hı. Evet.
Hatta geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapıldı. İşte bu <clears throat> Profesör Uğur Bey şöyle bir açıklama yaptı. Hani üçüncü doz aşıyı da getirirsek %100'e yakın bir koruma sağlayacak.
Üçüncü gün.
Bu durumda aslında o kişilere her türlü imtiyaz verilebilir bu konuyla alakalı.
Peki.
Öyle düşünüyorum. Bu arada bana da bir soru gelmiş.
Teşekkür ederim. Heh.
Bu çok soruluyor.
Söyle.
Özellikle Türkiye'ye gidecek olanlar bu formu doldurmadan gidiyor, unutup gidiyor.
He.
Bir sağlık formu var. Bu formu doldurmadıklarında bunların da ceza yeme ihtimali söz konusu.
Evet.
Veya yabancı ise eğer ülkeye alınmama ihtimali de söz konusu olabilir.
Hı.
Dolayısıyla bu sağlık formlarını Sağlık Bakanlığı'nın resmi internet sitesinden doldurmayı unutmasınlar 72 saat kala.
İnternetten. Evet. Evet. Peki çok teşekkür ederim. Sağ olasın, kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol, hoşça kal.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ja, ich bemühe mich dann alles einigermaßen zu übersetzen. Denn zunächst erstmal, Talha Barut war in der Leitung und zwar, er hat darauf hingewiesen, er sagt, es kommen immer wieder neue Regelungen dazu. Also das, was heute gilt, muss nicht in 2 Monaten auch noch gültig sein. Das ist ein sehr wichtiger Punkt. Auf der anderen Seite hat er nochmal darauf hingewiesen, dass Türkstämmige, die in die Türkei reisen, brauchen sich nicht testen zu lassen dort nicht testen zu lassen, denn es gibt auch für sie keine Quarantänepflicht. Nur für den Flug brauchen sie eben halt einen Test, der negativ sein muss, sonst nehmen die Fluggesellschaften gar nicht mit. Vor allem muss man auch gucken, dass die Uhrzeiten stimmen. Kazım, ben giderken dikkat ettim.
Hı.
Yani check-in'de memurlar sürekli saate baktılar. Test sonucunun işte belli bir saatten fazla
Evet tabii olmaması gerekiyor. Tabii güzel bir şey. Evet, evet.
Ja, da wurde genau geguckt, als ich dann letztens im März dann in die Türkei geflogen bin, dann wurde genau geguckt. Also es ist nicht so, ich fliege jetzt am Freitag und ich gehe mal Mittwoch dahin. Ja, aber da muss man genau gucken, wann geht der Flug, wann geht der Flug am Freitag und dementsprechend muss man, also 48 Stunden sind ja vorgeschrieben und muss man die Stunden auch genau ausrechnen und sich dementsprechend auch testen lassen.
Ja, der Talha hat nochmal darauf hingewiesen, er sagt, auf dem Rückweg muss man sich sowieso in der Türkei für den Rückflug ja auch nochmal testen lassen. Und hier gibt es ja auch immer wieder Änderungen. Leute, die eben halt ihre Familien besuchen, brauchen hier in Deutschland nicht in Quarantäne. Aber auf der anderen Seite ist ja vorgeschlagen oder beziehungsweise festgesetzt worden, dass man 10 Tage in Quarantäne muss, und wenn man nach 5 Tagen dann eben negativ getestet wird, dann braucht man eben halt nicht mehr in Quarantäne zu bleiben. Die Auflagen sind streng, aber es wirkt eben halt, Kazım, ja, wir machen erstmal mit einem sehr schönen Lied weiter. Es war natürlich ein langes Gespräch zwischen Kazım und Talha. Talha sagt auch immer wieder, es gibt für den Hinflug gibt es ein Formular, den man unbedingt ausfüllen muss, um in die Türkei einzureisen. Es kann dazu führen, dass Einreise verwehrt wird, denn wenn man diesen Zettel nicht